Çok güzel yapıyoruz. Siz de yapın.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Ben düzelteyim mi? Güzel.
Evet.
Güzel güzel koyayım. Yavaş yavaş koyayım mı?
Evet, istediğin gibi. Peki sen bu renklerden hangisini en çok seviyorsun?
Bu, bu.
Söyler misin isimlerini?
Bu mavi.
Tamam.
Bu sayı.
Sarı. Aynı zamanda dizelim mi? Aldığın rengi söyleyebilirsin. Hangi renkte? Sarı.
Turuncu sayı.
Hadi yerleştirelim.
Ama bitecek.
Tamam.
Şimdi bunları koyacağım.
Tamam.
Buradakilerini koyacağım.
Peki biz bu halkayı bitirdikten sonra ne yapacağız?
Suyu dökeceğim.
Sonra ortaya ne çıkacak? Güzel olacak değil mi? Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi o zaman yapalım. Ben de heyecanlandım.
Heyecanlandın mı?
Evet.
Tamam, ben yapınca heyecanlanacaksın.
Evet. Şu an senin ortaya çıkaracağın gökkuşağını çok merak ediyorum.
Tamam mı Açla?
Çünkü sen yapıyorsun ya ondan.
Değil.
Evet, peki ben sana düzelteyim mi? En son aşamada da anne düzeltsin.
Bu yer kalmadı ama bu yere de yapayım.
Tamam.
Bitti. Değil mi? Şimdi de bunu oynayalım mı?
İlk önce gökkuşağımızı ortaya çıkarmayalım mı Maysa?
Ama bu da oynasın. Ama yoksa çıkana da biz bunu oynayalım. Aslında diğerlerini koyun, onu oynayalım.
Hadi bekle bakalım, suyumuzu koyuyoruz. Hazır mısın?
Hı? Çıkacağım mı yengeye? Kalkabilir miyim?
Dur, ilk önce renklerimize bir bakalım.
Beni unuttun.
Çok heyecanlı değil mi? Ben de çok heyecanlandım.
Canavarcık oynayalım mı?
Oynayalım. Başka ne oynayalım?
Kurtuluk.
Kurtçuluk.
Hı hı.
Başka ne oynayalım?
Taktamaç.
Saklan. Tamam. Başka ne oynayalım?
Kovamacık.
Kovalamacılık. Başka?
Tavşancık.
Tavşancılık. <laughs> Peki sen bu oyunları her akşam kiminle oynuyorsun?
Babam da senin de.
Benimle, babanla.
Kalk.
Bak bak gökkuşağına bakalım. Çok güzel oldu.
Renkleri. Ben çıkana da ben biraz kitap oynayayım.
Maysa, kanalına davet etmek ister misin?
Hani? Kanalıma abone olun.
Like atsınlar değil mi?
Like atsınlar.
O zamansa bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim mi?
Görmek, görüşmek üzere.
Bye bye.